Hüma Hatun'un yurdunda. Hüma Hatun'un söylüyorsun.
Yurtlarda barınan yabancı uyruklu öğrencilerimizi aslında bir elçi olarak görüp bulunduğu şehrin e, unutulmaya yüz tutmuş sanatını onlara öğretmek ve onlar vesilesiyle de tüm dünyaya tanıtmak. Onlara biz taş baskı sanatını öğrettik. Onlar da bu sanatı çok sevdiler. Boş kalan vakitlerini değerlendirdiler. E, dileğimiz de kendi ülkelerine gittiklerinde bizim bu sanatımızı arkadaşlarına, akrabalarına öğretmeleri.
Bu İtalyanca, evet. Ya, evet, teşekkür.
Her yıl sonunda öğrencilerimizin yapmış olduğu bütün el ürünlerini sergiliyoruz. Bu sene e, Kültür Elçileri Projesi standımız daha fazla ilgi gördü. E, çünkü biz kültürel miraslarına düşkün bir memleketiz.
Aynı. Johanna, Johanna bak aynı. Aa, evet, aynı. Johanna. Aynı harfler.
Burada da Türk sanatına e, yabancı uyruklu öğrenciler tarafından sergilenmesi, vurgulanması bayağı bir dikkat çekti.
Ülkemiz gerçekten kültürel miraslar açısından çok zengin bir ülke ve bunun tanıtılmasını, işte nesilden nesile aktarılmasını ve farklı ülkelerde de yaygınlaştırılmasını önemli buluyoruz. Bu sebeple bu projeyi kaleme aldık. E, pilot il olarak Kastamonu'da biz taş baskıyı tanıtıyoruz. Bizim unutulmaya yüz tutmuş kültürel mirasımız bu olduğu için. Ee, öğrencilerimize bunu öğrettik. Kendi ülkelerinde de bunu işte arkadaşlarına, akrabalarına öğretmelerini, ülkemizi tanıtmalarını amaçlıyoruz.
Ee, lisans okumak için Türkiye'ye, Kastamonu'ya geldim. Ama aynı zamanda çünkü bu proje sayesinde yani sanatları da e, öğren, öğrendim.
Bu proje sayesinde biz e, Türk kültür e, öğrenmek için yaptı. Kültür Elçileri projesi sayesinde biz taş, taş baskı öğrendik. E, bize Memnune Hocam öğretti. Yurtlar var Filipinler'de ama öyle bir proje yok. Yani öyle bir şey yok, dersler yok. O yüzden ben git yani öğrendiğim zaman da çok şaşırdım. Çünkü bu proje ücretsiz bizim için. Ders e, yurtta bize dersler veriyor ama ücretsiz. Ve o yüzden çok mutlu oluyoruz. Çünkü aynı zamanda biz buraya e, biz buraya lisans okumak için geldik ama aynı zamanda kültürler ve sanatları öğrenebiliriz. O yüzden çok mutlu oluyoruz.
Bizim yurtta taş baskı var, taş baskı var. Ondan sonra bunları yaptık ben ile diğer arkadaşlarım. Ondan sonra mesela e, mezun olduktan sonra Filipinler'de gideceğim. Diğer insanlara, Filipinler insanlara bu öğreteceğiz. Çünkü bizim hoca çok iyi hoca, Memnune Hoca, çok teşekkür ederiz.